Uzman diş hekimi, ağız diş ve çene cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Birkan Taha Özkan stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Birkan Hocam hoş geldiniz. Bir an, Birkan, Mersin'den geliyorsunuz.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Mersin'e sevgilerimizi gönderiyoruz.
Mersin'in, evet, teşekkür ederim. Mersin'in sıcak havasını getirdim size.
Evet.
Ne güzel. Efendim bugün eksik olan dişler sağlığımızı nasıl etkiliyor?
Evet.
Çekilmiş dişlerin oluşturduğu boşluklar için hangi tedavi olanakları mümkün? Konu başlığından bahsedeceğiz sizlerle.
Evet.
Öncelikle bu ağzımızdaki eksik olan dişler bize zarar veriyor mu hocam? Ve diğer dişler de o eksiklerin yerini görüyor mu? Bunlar nasıl birbirini tamamlıyor?
Çok güzel. Şöyle, öncelikle ağızdaki bütün dişlerin var olmasını eksiksiz olarak istiyoruz. Bir tane dişin görevini diğer dişlere yükleyemeyiz asla. Ağızdaki mekanik sindirim, yani ağızda başlayan mekanik sindirimin tam olarak yapılabilmesi için bütün dişlerin eksiksiz olarak ağızdaki pozisyonu koruması gerekiyor. Düşünün ki her gün ağızda bir yıkıcı deprem etkisinde 10 kilogramlık bir kuvvet, basma, ısırma kuvveti uygulanıyor ve ısırma kuvveti kişiden kişiye değişmekle beraber 10 kilogramdan 442 kilograma kadar basma kuvveti uyguluyoruz. Bu ısırma esnası aslında yarım tona tekabül ediyor. Bu tür durumlarda biz bütün dişlerin bu yükü eşit bir şekilde almasını istiyoruz. Ağızdaki eksik dişler görevini tam yerine getirmediği zaman diğer dişlere getirtmek istiyorlar. Ancak biz her dişe kendi görevini yap diyoruz. Yani ön dişlere kesme görevini, köpek dişlerine koparma görevi, arka dişlere de öğütme görevini veriyoruz. Hatta ağızdaki birinci büyük azı dişiniz ağzınızın çiğneme etkinliğinin %60'ını alıyor. Bir %60'ını siz diğer dişlere dağıtırsanız denge